Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız iki bin yirmi dört portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Ve Pegasus ile devam edelim. Şirketimizin haftalık kapanışları teknik manada gayet iyi noktalardan geliyor. Hiçbir sorun öncelikle olmadığını, haftalık kapanışın ve tekniğin pozitif olduğunu ifade edip önümüzdeki hem Şubat ayının son haftasında hem de bu teknik, bu güzellik bozulmadıkça da Mart ayı boyunca da yükselişlerin sürebileceğini, bekliyor olacağımız yükselişleri ifade ilk önce ederek başlayalım. Detaylara girecek olursak eğer şirketin tekniği gayet güzel, trendler devam ediyor ve trend desteğimiz sekiz yüz lirada. Bu biliyorsunuz ki yedi yüz yetmiş noktasındaydı. Bu sekiz yüze doğru yükseliyor artık yavaş yavaş ve önümüzdeki Şubat'ın sonuna doğru sekiz yüz yirmi doğru yükselecek. Yani biz bundan sonraki dönemde yedi yüz, bakın şurasını yedi yüz altmış yedi yüz yetmiş noktasını artık bozulma sekiz yüz sekiz yüz yirmi noktasını ise momentum noktası olarak kabul edeceğiz. Çok bir değişiklik yok, yine aynı fiyatlar ama hiç olmazsa kısa vadeli takip ettiğimiz rakam biraz daha yedi yüz doksandan buraya doğru çekiliyor artık yavaş yavaş, haberiniz olsun. sekiz yüz sekiz yüz yirmi üstünde kapattıkça yani sekiz yüz altına inmeyecek, sekiz yüz yirmi üstü fiyatlamaya devam edecek. E bilin ki şirket momentum kaybetmiyor. Momentum kaybetmiyor demek de yön yukarı yönü demek. Yani hedef bekleyin demek. yedi yüz altmış yedi yüz yetmiş altına inmedikçe şirket bozulmaz. Büyük bir sıkıntı ortaya çıkartmaz. Yön yukarı yönü olacak. Tırmanışını yavaş yavaş da olsa sürdürecek. Hareketli ortamın hala hepsinin üzerinde, yatay destek bölgesinin üstünde R S I gayet güzel ilerliyor. Zaten Pegasus'un bir lotunun olması gereken fiyat bin, bin yüz, bin iki yüz. Yani bunlar hesaplandığımız sonuçlar. Olması gereken fiyatlar zaten şirketin en az bunlar. Bu yüzden ben hala şirketin yavaş yavaş da olsa bu şekilde tırmanışını sürdüreceğini, sekiz yüz sekiz yüz yirmi patlatmadığı müddetçe de yönü yukarı yönlü olabileceğini, dokuz yüz dokuz yüz on aralığı hedef bir, dokuz yüz kırk beş dokuz yüz elli hedef iki, dokuz yüz yetmiş beş dokuz yüz seksen hedef üç diyerek yükseliş yönlü eğilimlerin süreceğini değerlendiriyor olacağımızı aktarabiliriz. Bir sıkıntımız yok, yeter ki sekiz yüz sekiz yüz yirmi patlamasın. Patlamadıkça yön yukarı yönlü olacak ve saydığımız hedefle doğru ilerleyip sürecek, bilginize. Pegasus ile devam edelim. Şirketimiz tarafında yukarı yönlü hareketlerin başlaması için bize ne lazımdı? yedi yüz on, yedi yüz otuz. Bu noktaları eğer aşmaya başarırsak şirketimiz dik düşen bandı kıracak, ara düşen bandın üstüne atacak ve böylelikle yirmi, elli, yüz ve iki yüzün ortamın üzerine atarak düşen bandı kırmış, R S I pozitif uyumsuzluğu olan, kendine bir trend oluşturmuş olan Pegasus şirketimiz zaten çok ucuzdu biliyorsunuz ki bu şirketin ederi binlerin üstü diye hep anlatmaktaydım sizlere. altı yüz elliden beri yükseliş bekliyoruz. sekiz yüz onların, şey yedi yüz onların, yedi yüz otuzların kırılımıyla da bu mümkün oldu ve şirket hareketler gerçekleştirdi. Şu anda baktığımızda her şey gayet güzel, kontrol altında hala ilerlemeye devam ediyor. Trend bozulmadı. Trend bozulmadığı müddetçe de, e, bizde herhangi bir sorun ortaya çıkmayacak. Herhangi bir geri çekilme, herhangi bir zayıflık beklemeyeceğiz. Yani geri çekilmekten kastım şu: şirket tabii ki geri çekilebilir. Tabii ki düzeltmelere biraz satış yiyip, e, geri çekilme yapabilir. Ama bu geri çekilme fiyatlaması hani en kötü yedi yüz yetmiş beş ila yedi yüz sekiz yüz, hani yedi yüz yetmiş beş, yedi yüz doksan beş, sekiz yüz gibi hani fiyat aralığına kadar olabilir. Düzeltme noktamız burası. Burası patlamadığı müddetçe şirket kısa vadeyi bozmaz. yedi yüz doksan beşin altına inmediği müddetçe sekiz yüzden üstü fiyatladıkça da momentum kaybetmez. Tahtanın önü yukarı yönlü her zaman açıktır deriz. Trendler devam ediyor deriz ve sorun yoktur diye değerlendiririz. Zaten şirketin ana bölgeleri yedi yüz otuz yedi yüz elli. Zaten şirket yedi yüz otuz yedi yüz elli üstü kapattıkça kurtarıyor orta vadeli süreçte. Ama yani şirket tabii biz kısa vadeli takip ediyoruz. yedi yüz yetmiş beş altına inmesin, yedi yüz doksan beş üstü fiyatlasın diyoruz. Bunlar olduğu müddetçe önümüzün açık olduğunu, hep hedef anlatmaya devam edeceğimizi değerlendirmekteyiz. Bu da neydi? Hatırlayalım. sekiz yüz elli sekiz yüz altmış beş aralığı hedef bir. Ee, daha sonra dokuz yüz dokuz yüz on beş aralığı hedef, dokuz yüz kırk beş hedef, dokuz yüz yetmiş beş hedef diye hep yukarı yönlü hedefleri hala anlatmaya devam. Bine kadar ve potansiyel var olduğunu vurguluyoruz bilginize.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti. Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.